Mondros Ateşkes Antlaşması, Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanan ateşkes belgesi. Osmanlı Devleti adına Bahriye Nazırı Rauf Bey, Büyük Britanya adına Amiral Arthur tarafından Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Demirli Agamemnon zırhlısında otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz akşamı imzalanmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması, Osmanlı Devleti'nin yıkımından sonra kurulan modern Türkiye'nin çerçevesini çizen ilk uluslararası belge olarak önem taşır. Türk Kurtuluş Savaşı'nın siyasi arası belge olarak
Sayfa otuz altıdan takip ediyorsunuz, pardon.
Türk Kurtuluş Savaşı'nın siyasi manifestosu olan Misak-ı Milli Beyannamesi'nin birinci maddesi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli antlaşmanın çizdiği hususlardır. Dahilinde dinen, ırkın ve emali mülkitin Osmanlı İslam ekseriyetiyle meskun bulunan akşamının tamamı fiilen ve hükmen gayri kalibi tecessi bir kuldur. Bölünmez bir bütündür. Demek suretiyle milli mücadelenin hedefi olan ulusal varlığı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı gönderme yaparak tanımlar.
Antlaşmanın imzalanması, Filistin'de İngiliz hücumu karşısında hezimete uğraması ve bir Ekim'de Şam'ın düşmesi üzerine Talat Paşa hükümeti beş Ekim'de İngiltere ile ateşkes imzalamış, bu ülkeye giren Fransız ve müttefik ordularının İstanbul'a yönelmesi olasılığı doğmuştu. sekiz Ekim'de Talat Paşa kabinesi istifa etti. Eski Genelkurmay Başkanlarından Ahmet İzzet Paşa'nın on dört Ekim'de kurduğu kabinede İttihatçı olduğu halde hükümetin Alman yanlısı savaş politikasına karşı çıkan ve İngiliz dostu olarak tanınan Rauf Bey Bahriye Nazırı oldu. on sekiz Ekim'de Türkiye'de esir bulunan İngiliz Generali Townsend, Türkiye'nin ateşkes şartlarını iletmek üzere bir gemiyle gizlice Midilli'ye gönderildi. yirmi dört Ekim'de İngiliz hükümeti Limni'de bulunan Amiral, Amiral'e ateşkes görüşmelerini başlatma yetkisini verdi. Ertesi gün Türk hükümetinin gö- görevlendirdiği Rauf Bey, Zafer römorkörüyle Foça'dan Midilli'ye geçti. Burada kendisini karşılayan İngiliz kruvazörüyle Limni Adası'na ulaştı. yirmi yedi Ekim'den itibaren dört gün süren çetin müzakereler sonunda otuz Ekim akşamı antlaşma imzalandı. bir Kasım'da sabahından geçerli olmak üzere Osmanlı Devleti ile Britanya İmparatorluğu arasında ateşkes ilan edildi. Müzakerelerde Rauf Bey'e Dışişleri Müsteşarı Reşat Hikmet Bey eşlik etti. yirmi sekiz Ekim günü hükümeti bir notayla antlaşma görüşmelerine katılma isteğini bildirdiyse de bu talep İngiltere tarafından dikkate alınmadı. Bu esnada yirmi dört Ekim'de Almanya'da ihtilal başladı. üç Kasım'da Avusturya Macaristan Villa Guici Antlaşması ile savaştan çekildi. yedi Kasım'da Alman İmparatoru ikinci Wilhelm tahttan feragat etti. on bir Kasım'da Compiègne Ormanı'nda imzalanan ateşkes ile Almanya'ya Almanya yenilgiyi kabul etti. Aynı gün Avusturya Macaristan İmparatoru birinci Karl'ı tahtını bıraktı.
Sorular yöneltebilirsiniz.
Antlaşma koşulları. Bir. Çanakkale ve İstanbul Boğazları açılacak ve bölgedeki istihkamlar İtilaf Devletleri tarafından işgal edilebilecek. İki. Sınır güvenliği ve iç güvenliğin temini dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek.
Şimdi bu maddenin üzerine bir duralım, değil mi? Ordunun terhis edilmesi ne demek? Osmanlı ordusunun terhis edilmesi?
Dağıtılması.
Dağıtıldı, güvenliğini sağlay sağlayabileceği büyük bir ordu yok. elli bin yedi yüzle sınırlandırılıyor ordu. Ağır silahlar, cephaneler teslim edecek, terhis edecekler, elli bin yedi yüz. Boğazlar peki, bu boğazlardan geçiş imkanının sağlanması hangi sakıncayı doğurabilir? Boğazlar onların hükmü altındaysa, denetimindeyse bu nedir, ne demektir Çanakkale İstanbul Boğazı? İste, istedikleri her gemi, savaş gemisini geçirtebilirler mi onlar? Savaş, başka bir savaş durumunda rahatlıkla geçecekler. Diğer maddelere bakalım.
Üç. İtilaf Devletleri güvenliklerini sağlamak açısından istediklerini stratejik bölgeyi ele geçirebilecek. Dört.
Hangi madde bu?
Üçüncü madde.
Oldu üçüncü madde. Peki gerçekte kaçıncı madde? Antlaşmada yedinci madde değil mi? Ee, Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi. Bu maddeyi kim açıklayacak? Getireceği tehlike nedir? Yedinci maddenin. Dersin başında da söyledim. Güvenlikleri tehlikede gördüklerinde istedikleri yeri işgal edebilecekler. Evet.
Anadolu işgali Osmanlı.
Anadolu işgali ortadan hazırladı başka.
Yani bu maddeyle istedikleri yeri işgal ederek burada bir kendi devletlerini ve sömürgelerini kurabilecekler. Böylece buradaki Türk halkının yaşama şeyi de gidecektir. Yani burada Türk devleti olmayacak.
Peki gerçekleştirmişler mi bunu?
Gerçekleştirmişlerdi belli bir süre boyunca, ancak milli mücadeleyle bu yarıda kesilip e, Atatürk'ün önderliğinde yine kendi, yeni bir devletle bunların hükmü geçmemiştir.
Yani
Hükmü ya ortadan kalkmıştır.
kaç yıl sürmüş bu mücadelemizde? Dört yıl değil mi? Toplam sekiz yıl savaşmış. Evet.
Hükümet haberleşmesi dışında telsiz telgraf kullanımı İtilaf Devletlerinin elinde olacak. Toros tünelleri İtilaf Devletlerinin kontrolüne geçecek. Ülke içindeki demiryolu hatları İtilaf Devletlerinin kontrolüne geçecek ve ticaret gemileri İtilaf Devletlerinin olacak.
Evet.
Altı ilde Erzurum, Van, Elazığ, Diyarbakır, Sivas, Bitlis bir karışıklık olması dahilinde İtilaf Devletleri bu bölgeyi işgal etme yetkisine sahip olabilecek.
Pardon. Bu kaçıncı madde? Mondros Mütarekesi'nde geçen kaçıncı madde?
yirmi dört.
Şuraya tahtaya bakalım.
yirmi dört. yirmi dördüncü Yani
yirmi dördüncü madde ne diyor yirmi dördüncü madde?
Van, Erzurum, Elazığ, Diyarbakır.
Başkanlar var.
Van, Bu illerde ne olacak? Bu illerin durumu ne? Bu maddeye göre? Yedinci madde gibi tehlike görürlerse işgal edilecek. Evet.
Sebebi de burada yeni bir Ermeni devleti kurmaktır. Bunun için ortam hazırlamaktır.
Evet, Ermenistan devletinin kurulması için ortam hazırlanır.
Tepkiler. İstanbul Kamuoyu Antlaşması hükümlerini ağır buldu.
Sonra senin fotoğrafı
Ancak genel bir iyimserlikle karşıladı. bir ve iki Kasım tarih, tarihli İstanbul gazeteleri daha çok İstanbul'da savaş ihtimalinin ortadan kalkmış olduğunu vurguladılar. Mustafa Kemal Paşa'nın görüşlerini yansıtan Minber gazetesi bir Kasım'da bir devletin küçülmüş bile olsa herhalde bir siyasi mevcudiyet ve milli birlik muhafaza ederek böyle bir badireden kurtulabilmiş olması en büyük siyasi başarı sayılmalıdır yazıyordu. Minber başka birçok yorumcu gibi Rus ve Avusturya İmparatorluklarının parçalanıp anarşiye ve iç savaşa düşmelerini örnek gösteriyor. Türkiye'nin bu akibetten kurtuluşunu memnunluk verici buluyordu. Fethi Bey'in on bir tarihli başyazısında şöyle deniyordu. Cihan Harbi henüz her tarafta bitmemişti. Ne zaman sona ereceği de katiyetle hesapla tahmin edilemez. Antlaşma koşullarının ağırlığı bundan ileri gelmiştir. Dünya durumunun fevkaladeliği karşısında İtilaf devletleri tarafından konulan bu koşulların bu antlaşma ve maddelerinin devamı olamaz. Sulh zamanına kadar alınması lüzum görülmüş geçici ve ihtiyati tedbirler kabilindendir. Ancak on üç Kasım'da İtilaf donanmalarının İstanbul'a gelmesi, Tevfik Paşa kabinesinin kurulmasından sonra antlaşma hükümlerine yönelik kuşku ve kaygılar İstanbul basınında daha sık görülmeye başlandı.
Uygulama. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İtilaf donanmalarını mensup bir filo ateşkesin birinci maddesi uyarınca Çanakkale ve İstanbul boğazlarındaki askeri tesisleri işgal etti. Aralık bin dokuz yüz on sekiz ve Ocak bin dokuz yüz on dokuz aylarında Fransız ve İngiliz birlik-, birlikleri onuncu ve on altıncı maddeler uyarınca Antakya, İskenderun, Adana, Tarsus, Kilis ve Antep'e girdiler. on bir yirmi altı Kasım tarihleri arasında Türk ordusu Batum, Ardahan, Ahıska ve Kars'ı tahliye etti. Bu yerlerde Türk direniş örgütlerinin denetiminde Sovyet modelinin esinlenen Milli Şura hükümetleri kuruldu. İtalya Fransızların Kilikya bölgesine girmesini kendi çıkarlarına yönelik bir tehdit sayarak protesto etti. yirmi iki Mart bin dokuz yüz on dokuzda antlaşmanın yedinci maddesini gerekçe göstererek tek taraflı olarak Antalya'yı işgal etti. Bu olay Paris'teki Barış Konferansı'nda diplomatik bir krize yol açtı. Nisan ayında İtalya bir ay süreyle Barış Konferansı'nı terk etti. Bu olaylar dışında antlaşmanın ilk altı ayı önemli gerilimler olmadan geçti.
İstanbul'daki İtilaf temsilcileri ile Türk hükümeti arasında en ciddi sorunlar eski İttihat ve Terakki yöneticilerinin savaş ve tehcir suçları nedeniyle yargılanması ve tutuklanması konusundan doğdu. Antlaşmanın nispi sessizlik dönemi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz başlarında sona erdi. Bu tarihte Barış, Paris Barış Konferansı Mondros'ta verilmiş sözlere aykırı olarak İzmir'in Yunanlılarca işgali kararını aldı. Aynı günlerde Türkiye'nin birçok köşesi İtilaf devletlerince işgal edildi. Kars ve Batum Milli Şura hükümetleri İngilizler tarafından dağıtıldı. Aynı günlerde ilan edilmesi beklenen Barış Antlaşması belirsiz bir geleceğe ertelendi. İtilaf devletleri politikasında meydana gelen bu ani değişim Türk tarihçileri tarafından henüz yeterince incelenmemiş bir konudur.
Tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi biraz sonra sorulara geçelim.
Teşekkür ederim.